Otomatik Zigzawa, Abu Kerim Benzema. Yok gerek korkmana like Tony Montana. Pardon memur bey, sıkışmış birazcık montuma.
Yok mu tolerans peki bu genç olana?
Üzgünüm canım, mermi bize sekebilir. Almanya kontak piyasayı sikebilir.
Kontak hayırlı işler, sanayi bizi bilir, bizi bilen bilir, tüm zibiller ise sizdendir. İnan bana gözlerinden tanıyorum hepsini. Sörf yapardık mahallede Memi Ahmet Bestovic. Şimdi ise şehir şehir geziyoruz zengini. Baban olsa kral ben veriyorum emrini. Las Vegas'ı Hatay'ın Reyhanlı Gang by City. Gördüklerim bir köyünün sadece bir kesiti. Sağım uzak gözler çizik beynimin bu krizi. Sizi cici yapanların sikiyim ben şeklini. Kaç gündür harmaz Jessica bir güzellik. Yapar mısın bizlere yine bu son sefer mi? İs hocam baban olsaydı sorunları çözerdik. Bela çeker bizleri bu Allah'tan özellik. Otomatik Zigzawa Abu Kerim Benzema. Yok gerek korkmana like Tony Montana. Pardon memur bey, sıkışmış birazcık montuma. Yok mu tolerans peki bu genç olana? Biliyorsun sizi çıkarırım çakmak cebimden. Şimdi siktir alıp gidiyorsun benim peşimden. Sor bize herkesi yaşlısından gencinden. Hızlı yaşa erken öl Allah versin gecinden. Sen bizi tanımazsın zaten babaların tanır. Mane ara derler ama hemen şimdi burada mı? Yakalayaman bay sen dönen dolapları.
O değil de bütün memleket benim WhatsApp'ımı seyretti az önce, biliyor musun? Kur'an'ıma böyle tuttum kamerayı, kal WhatsApp'a giriyorum bir şeyler yazıyorum.
Ciddi misin sen?
Kur'an'ıma.
WhatsApp, WhatsApp'ta ne var ki?
Lan pamuk hakimsi ya.
Sen gerçekten bunu yapmamışsındır inşallah.
İnşallah yapmamışımdır öyle bir şey. Çok geç fark ettim.
Sokaklarda ne şekilsin oğlum sen, burası seni harcar. Ederler elle kalbi olursun bak pancar. Arap atı gibi koş mahallene kaçar.
Allah'a yapıyorum adamı.